Murat Koç.
Peki kaç yıldır bu besicilik işle uğraşıyorsunuz?
Yani 30-35 senedir yapıyorum.
Sorabilir miyiz?
Hayvanların fiyatları, bu iki düğenin fiyatı 138 lira.
Evet.
Diğer iki dananın fiyatı da 85 lira.
Nasıl, kurtarıyor mu şu anda?
E işte yani çok da iyi değil, kötü de değil. Öyle gidiyoruz işte.
Peki geçen seneye göre şimdi nasıl? Mesela geçen seneye göre fiyatları bu sene değerlendirebilir misiniz?
Geçen seneye göre iyi değil, piyasa düşük yani. Geçen sene hayvan iyi satılıyordu. Kesim de iyiydi. Şimdi bu sene kesim de yok, satış da yok. Yani millette para da yok. Herkes vadeli istiyor. Öyle gidiyor işte.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zeyt Yılmaz.
Kaç yıldır bu besicilik işle uğraşıyorsunuz?
Yaklaşık olarak 7-8 senedir fiilen bu işten uğraşıyorum. Kelkitliyim bu arada. Gümüşhane Kelkitliyim. Böyle pazarlardan dolanıyoruz, hayvan alıyoruz, besi yapıyoruz. Yani durumlar çok iyi değil. Geçen seneye oranla geçen sene aldığımız hayvanı bu sene zararına satıyoruz. Geçen sene yemi 400'den alıyorduk, bu sene 600'den alıyoruz. Yani ekonomi pazarcılar olarak, yani üretici olarak, çiftçi olarak çiftçileri bitirmiş durumda. Yani insanlar da etrafa bakabilirsiniz. Yani bir kişi de alışveriş yok. Para yok.
Gelen sorup gidiyor mu? Yani pazarlık
Gelen sorup gidiyor, herkes pahalı diyor. Ha, insanlara da söyleyecek bir şey yok. Hani geçen seneye nazaran vurduğumuz zaman mesela geçen sene dama koyduğumuz hayvanı bir yıl boyuna yedirmişiz. Bu sene de zararına satmak durumunda kalıyoruz. Ben bu sene İstanbul'da Sultanbeyli'de kurban götürdüm. Yani maliyetlerim dahilinde 1,5 milyon zarar ettim, geriye geldim.
Peki şu anda siz düve mi satıyorsunuz?
Şu anda dana satıyorum.
Dana satıyorsunuz.
Bunlar benim pazar hayvanlarım.
Evet.
Parayla alıyorum.
Nedir fiyatlar mesela hayvanların?
Yani değişiyor hayvanından hayvanına. 25'ten tutun 50'ye kadar, 60'a kadar hayvanımız mevcut.
Peki bir hayvanın yani ne tip maliyetler var?
Bu şekilde.
Sadece işte gübre mi, yem mi?
Yani yemi var, küspesi var, sılajı var, kepeği var, kırması var. Bunda bizim maliyetlerimiz olarak mesela çoban maliyeti var, kendi maliyetlerimiz var, elektriği var, suyu var. Var da var.
Peki sizce yani ne olması gerekiyor? Öneriniz nedir ki bu hayvanların maliyeti düşüyor olsun da satışlar artsın? Yani yetkililer bunu ne gibi çözüm alabilir?
Yetkililer şöyle bir çözüm alabilirler. Mesela eti kendi kafalarına göre aşağı çekiyorlar, yukarı itiyorlar. Yani eti aşağı çekmekteki Yani yemi de aşağıya çek. Bizim maliyetlerimizi azaltacaksınız ki bizi canlandırasınız, değil mi?
Giderler azaltılacak.
Giderler azalacak ki biz de para kazanabilelim. Çoluğumuza çocuğumuza ekmek yedirebilelim. Yani biz bu işten her geçen gün daha da kötüye gidiyoruz. Her geçen gün zarar ediyoruz. Her geçen gün daha da aşağı iniyoruz. Ve bu işi bırakmayı gerçekten düşünüyorum.
Bunlara 110 lira istiyorum.
Ya kardeş yeter mi bunlar 110?
Ya kaç para?
Bir şey de ki hakkını verek ya.
110 lira istiyorum.
Ya kardeş hakkını iste.
Hakkı 110 lira. Söyle sen de söyle.
Ya kardeş anlaşamayız abi bu.
Hadi uzlaşın.
Nasıl anlaşamayız?
Kaç tane satıyor?
Hadi 105 lira hadi.
Ya olmaz.
E ne olmuyor?
Olmaz, 100 de olmaz bunlar. Kardeş görüyorsun. Abi biz anlaşamayız.
Niye abi?
Biz anlaşamayız, çok pahalı değil baksana.
105 liraya indim ben.
105 lira değilsin ama sen bir kere ta tepeden çık 200 lira de 100 liraya in.
Boş ver. Arif gibi satıyoruz da. Arif gibi iste.
Benim gibi alan yok ha.
Hadi.
He?
İsteyen ben. İsteyemezsin. İsteyen ben.
Sen isteyeceksin lan.
Ha pardon, sen isteyeceksin.
O verecek.
İste ulan. La bir 80'de şu mallara ya.
Hadi.
Olur mu söyle ya? La bir desene şu mallara 80 ya. Ya sabahtan beri fiyat düşürürsünüz düşürürsünüz alan yok. Ya şu mallara bir...
Hadi.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
64 kağıt. 264.
Hayırlı uğurlu olsun. Tosun.
265 lira.
İki tane tosun var. Ne kadar geliyor bu iki tosun?
Tahminen şu anda 600 kilo verir çifti et olarak.
Ortalama çifti. Peki nasıl kurtarıyor mu ki bu fiyat?
Kurtarmak yok, neyle kurtarar?
Bu piyasada kurtarmaz.
Yem çıkmış 680'e kadar yem var.
Evet.
Kepek 300 lira. Kırma 500 lira. Altına çıkmış günde 10 kilo yiyor.
Saman 3000 lira.